Bir gün gelecek ve daha dün on sekiz yaşındayken bir bakacaksın, yirmi sekiz olmuşsun. Aradan geçen on yılın nasıl hızla akıp gittiğini bile anlamayacaksın. Hayat, görünmez çizgilerle öncesi ve sonrası olarak ayrılacak. Gençliğin o coşkulu enerjisi yavaş yavaş azalacak. Hiçbir şey gerçekten değişmemiş gibi görünse de her şey farklı hissettirecek. Eski fotoğraflara, düşük çözünürlüklü o bulanık videolara baktığında içine garip bir hüzün dolacak. Bazı kitaplar çocukluğunu, artık görüşmediğin eski dostlarını hatırlatacak. Sıradan buluşmaların yerini özlem dolu kavuşmalar alacak ve annenin yaktığı o turta yediğin en güzel şey olarak kalacak. Bazı günler, geçen yılların somut bir izini bulamayacaksın. Ama umarım derin bir nefes almayı, göğsündeki düğümü çözmeyi başarırsın. Umarım güneşe çıkıp hayatı yaşamayı seçersin. Çünkü bir bakmışsın yarın otuz sekiz olmuşsun. Her geçen yıl, gençliğin masumiyetine sessiz bir elveda gibi. Ardında, hayatın daha sade ve saf olduğu günlere duyulan tatlı bir özlem bırakıyor.